Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutlu TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yelpaze yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Havalar o kadar sıcak ki hepimizi serinletecek bir yelpaze yapacağız. İşte yaptığımızda ekrandaki gibi görünecek. Malzemelerimiz: kalem, makas, bant, 4 adet dondurma çubuğu, yapıştırıcımız ve ipimiz ve 2 adet renkli A4 kağıdımız. Önce A4 kağıdımızı katlamakla başlıyoruz. İşte videodaki gibi katlamaya başla. İkinci A4 kağıdımızı da katlıyoruz. Onu da bitirdik. Şimdi kenarlarını eşit olması için kesiyoruz. Ve şimdi de katladığımızda eşit olmayan yerleri önce kalemimizle çiziyoruz. Daha sonra da kesiyoruz. Şimdi sıra geldi dondurma çubuklarımıza. İşte bu şekilde bantlıyoruz. Şimdi ötekileri yapalım. Bu dondurma çubukları yelpazemizi tutacağımız sapı olacak. Şimdi yapıştırma zamanı. Tek tek katladığımız A4 kağıtlarımızı işte bu şekilde ortadan katlıyoruz.
Daha sonra üst üste yerleştiriyoruz. Tam orta yerlerinden iple bağlayacağız. Ama eşit olması için kalemimizle işaretleyelim. Sizler de istediğiniz bir iple bağlayabilirsiniz. Bağladığımızda bu şekilde görünecek. Şimdi tek tek katladığımız yelpazemizi kenar kısımlarına yapıştırıyoruz. Arkadaşlar, sizler kurumasını bekleyerek yapın. Yoksa çok zorlanırsınız. İşte yelpazemiz bu şekilde olacak. Şimdi dondurma çubuklarımızı yelpazemizi yapıştıracağız. Ama biz sanırım ters yapıştırmışız. Sizler dikkatli olun ve yelpazenin açılan kısmını iki dondurma çubuğunun arasına gelecek şekilde yapın. İşte şu an videoda gördüğünüz gibi. Sen de sıcak havalarda serinlemek istiyorsan işte bu yelpazeden yapabilirsin. Hatta sevdiklerine hediye olarak bile yapabilirsin. Kendine çok iyi bak, hoşça kal. Seni çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.